Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Kurtuluş Savaşı Atatürk'ün önderliğinde başladı. Ülkenin her yanı işgal altındayken halkımız işgalci kuvvetlerin baskılarından kurtulmak istedi ve Kurtuluş Savaşı bu mücadelenin meşalesi oldu. Kadın, erkek, yaşlı, genç demeden herkesin burada verdiği mücadele sonucunda zafer bizim oldu. On binlerce Mehmetçiğin tertemiz kanı vatan topraklarımıza akmış, her karış toprağımız şehit kanıyla yoğrulmuşken milletimiz yurdumuzu yine de düşmanlara teslim etmedi. Arkadaş, yurdunu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bu sözler boşuna yazılmadı. Umutlar boşuna yeşermedi. Mehmetçiklerimiz boşuna göğüs göğüse çarpışmadı. Annelerimiz, bacılarımız boşuna kendilerinden kat ve kat ağır mermileri siper alanına taşımadı. Bu öyle bir mücadeleydi ki tüm millet kendini kurtuluşa adadı. Ve zafer artık bizimdi. Bu yıkılmak üzere olan Osmanlı'nın son, yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk zaferiydi. Canla, başla, kanla, tarihi altın harflerle yazılan, uğruna büyük fedakarlıklar yapılan zaferdi. İstiklal Marşı da bu büyük milletin zaferinin destansı hikayesidir. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak, toprağa sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Kahraman meclisimizde, milletimizin içinde ki bu bağımsızlık aşkı, fedakarlıklarımız, mücadelemiz, hürriyetimizi kazanmak için çaba gösteren ve askerimizin manevi gücünü yükseltmeye amaçlayan milli bir marş yazılmasına karar verildi. Bu öyle bir marş olmalıydı ki gelecek nesiller bile bu vatanın nasıl koşullarda kazanıldığını unutmamalıydı. Bu marşın öyle sıradan bir marş olmadığını, halkımızın acılarını, umutlarını, kahramanlıklarını barındırdığını bilmelilerdi. Herkes bu kahramanlığı bilmeli, görmeli, duymalıydı. Bir yarışma düzenlenmesine karar verildi. Yarışmaya tam yedi yüz yirmi dört şiir katıldı. Fakat hiçbiri milli marş için uygun görülmedi. O dönemin usta şairlerinden Mehmet Akif Ersoy tam bir vatan aşığıydı. Milli mücadeleye destek vermişti. Kendine yakışır bir asaletle sırf para ödülü var diye yarışmaya katılmamıştı. O zamanın Milli Eğitim Bakanı'nın çok yoğun ısrarı üzerine parayı kabul etmemek şartıyla yarışmaya kar- katılmaya karar verdi Mehmet Akif. Çünkü o böyle bir şeyin parayla ölçülemeyeceğini bilecek kadar vatanına aşık biriydi. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde mecliste okunan Akif'in dizeleri tüm meclis tarafından ayakta alkışlandı. Arka arkaya üç kez okundu.
Mehmet Akif Ersoy o sıralarda salonun arkasında oturmuştu. Kendisinin kazandığını duyunca sessizce tebrik edilmek istemediğinden dolayı oradan ayrıldı. O kadar vatanseverdi ki bencillik yapmak yerine bu şiiri milletimize armağan etti. Bu şiirin sadece kalemle yazılmadığını, aynı zamanda şehitlerimizin kanıyla yazıldığını unutmamalıyız. İstiklal Marşı'nın sadece bir şiir değil, Türk milletinin varoluş destanı olduğunu, mücadelenin simgesi haline geldiğini bilmeliyiz. Bu değerli marşı bize sunan o koca yürekli Mehmet Akif Ersoy'a binlerce kez teşekkürler. Kendisinin de dediği gibi, Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.